Merhabalar. Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videomda size tutulma enerjileri altındayken dilek tutmanızı rica edeceğim. Lütfen bu kartlardan bir tanesini seçin ve dileğiniz için bu kartların size vereceği mesajları bu yolla ben de size anlatmış olayım. İçinizden niyetinizi, dileğinizi geçirerek bir, iki veya üçüncü kart grubunu lütfen seçin. Ve ben şimdi birinci kart grubundan başlıyorum. Evet, bolluk beşlisi, eylem onlusu ve bolluk muhafızı çıktı. Bu dileğiniz genelde maddi konularla alakalı bir dilek olabilir ve bu konuda endişe etmenize gerek olmadığını söylüyor kartlar aslında. Öncelikle bunu belirtmek zorundayım. Ben şimdi kartların üzerinde yazılanları da sizler için okumak istiyorum. Herkesin birilerinden destek almaya ihtiyacı olduğu zamanlar vardır. Meleklerin içinde bulunduğun zorlukları yalnız başına aşmaya çalışmaya gerek olmadığını bilmeni istiyorlar. Etrafını çevreleyen kişilerin yardımını kabul et. Şu an deneyimlediğin durum geçicidir. Şu an kendi işini kurmak için doğru zaman olmayabilir. Sabırlı ol. Aşırı yoğun çalışıyorsun. Meleklerin kariyerin ve kişisel yaşamın arasında sağlıklı bir denge bulmanı istiyorlar. Yükünü azaltmak için ve tabii kendine daha çok özen gösterebilmen için başkalarından yardım istemeye açık ol. Başkalarını mutlu etmek için uğraşmak sağlığına zarar verebilir. Senin için büyük başarı zamanı. Tüm zaman, tüm planların kutsandı ve mükemmel biçimde ilerlemek üzereler. Yakın gelecekte önüne beklenmedik iş fırsatları çıkabilir. Bunları kabul etmeyi düşünebilirsin. Bu durum çok muhteşem kariyerli bir e, kişiyle ilgilidir. Çok çalışmaktan zevk alan büyük dürüstlük sahibi bu kişi sen de olabilirsin. Şimdi kartlar size şu anki çalışma koşullarınızın sizi zorladığını, sanırım bu konuda birazcık dinlenmeye ihtiyaç duyduğunuzu söylüyor. Bu konuda bir uyarı geldi kartlardan. Sağlığınızı lütfen geri plana atmayın. Kendinizi, sağlığınızı yoracak şekilde çalışmak size gerçekten de hoş olmayacak durumlar getirecektir. Sizin sağlığınızdan hakikaten değerli hiçbir şey yok. Öncelikle bu çalışmak ve sağlık arasındaki dengeyi kurmanızı tavsiye ediyor kartlar. Belki şu an için hani hali hazırdaki işinizde çok yoruluyorsunuz, bir iş değişikliği düşünüyorsunuz, bir durum değişikliği düşünüyorsunuz veya bu dileğiniz özelinde bir değişiklik düşünüyorsunuz. Şu an için kendi kendinize kalmanızın çok doğru olmadığını söylüyor kartlar. Etrafınızdaki insanlardan yardım alabilmeniz çok daha kıymetli olacaktır. Size destek olan kişilerin yanınızda olması, sizi seven aileniz olabilir, arkadaşlarınız, dostlarınız olabilir. Onların desteğini yanınızda hissetmek, sağlığınız, moraliniz e, açısından çok çok kıymetli olacak. Ve bunun sonucunda e, beklediğiniz, istediğiniz güzel maddi bolluğa, berekete, belki kendi işinizi kurmaya, kendi ayaklarınız üzerinde durmaya e, gidecek yolda çok daha başarılı olacaksınız etrafınızdaki insanların desteğini alarak.
Ve müneccim destesinden bir kart, tufan dedi. Şu anda içinde bulunduğunuz durum size çok zor geliyor olabilir. Ee, içinde bulunduğunuz koşullar sizi gerçekten çok yıpratmış olabilir, çok üzmüş olabilir. E, hayatınızın dengesi bir anda alt üst olmuş olabilir. Belki burada gönül meseleleriyle alakalı da bir şeyse birbirine üzülmüş bir şekilde bakan, birbirini çok kırmış bir çift de resmedilmiş burada. Yalnız bu durumun şuradaki kartlardan yola çıkarak söylediğimde bu durumun aslında geçici olduğunu da söyledi bu kartlar. Şu an her ne kadar hakikaten de hayatınız bir döngüde alt üst olmuş durumda olsa dahi kurtuluş yolunun da sizler için aslında bulunduğunu tekrar hatırlatıyor buradaki sembolizme bizlere. E, bu durumun geçici olduğunu, içinde bulunduğunuz üzüntülü durumun geçici olduğuna kanaat getirin lütfen ve özellikle de size destek olacak, sizi seven, sayan, sizden desteğini asla esirgemeyen sevdiklerinizin de yanında olma, olmasına izin verin. Onlardan yardım istemek de kıymetli olacaktır. Ve son olarak bu tuttuğunuz dileğin yaklaşık bir önümüzdeki birkaç ay içinde çok daha güzel sonuçlar vereceğini söylüyor melekler bize. Şimdi ikinci gruba geçiyorum. Buradaki kartlara bakıyorum. Bolluk şifacısı, eylem dokuzlusu ve bolluk yaveri. Bu kartların üzerindeki mesajları da sizlere okumak istiyorum. Bir fark yaratabileceğinden asla şüphe etme. Yaratıcılığın ve yenilikçiliğe yatkınlığın başarıyı senin kaderin yapıyor. Kariyerini büyütme zamanı olabilir ancak ailene zaman ayırmayı ihmal etme. Bu durum ayakları yere basan ve tasarım, dekorasyon konusunda çok kabiliyetli sen veya bir başkasıyla ilişkilidir. Bu kişi açık fikirlidir ve başkalarına karşı koruyucudur. Aşk ilişkileri, hayranlık duyulan başarılar ve yuva kurmak gibi değer verdiğin şeyleri yaşamında yaratmak için çok çaba sarf ettin. Hiç şüphen olmasın ki bu hazinelerin tümü ve tabii sen düzenli olarak melekler tarafından korunmaktasınız. Bunun karşılığı olarak doğa ana, hayvanlar ve çevre de senin korumana ihtiyaç duyuyorlar. Yapılacak çok fazla iş olduğunda organize olmak en önemli şeydir. Planlaman hazır olduğunda kollarını sıvayıp işe koyulabilirsin. Koruyucu meleklerin senin yanındalar ve sana yardım için hazırlar. Bu kart sevgi dolu, nazik ve sadık bir dostu işaret ediyor. Bu geniş yürekli, kıvrak zekalı ve sonsuz sabırlı kişi sen de olabilirsin. Şimdi buradan gelen hissiyat bana şu şekilde oldu. Burada bir ortaklık söz konusuysa şayet tasarım, yaratıcılık ve zekanın birleşiminden güzel bir ortaklık çıkabileceğini, yeni bir işe başlamanın çok mümkün olacağını, yalnız bunun için kuzey ay düğümü yengeç, güney ay düğümü oğlak aksını da unutmadan, hani ailemize de çok geri plana atmadan kariyerimize de odaklanarak gitmenin, hani bu aradaki dengeyi kurmanın çok kıymetli olacağını söylüyor kartlar. Burada bununla birlikte Önümüzdeki gelecek planlarını doğru yaptığımızda, örneğin yeni bir işe başlamak, hani, e, kendi işinizi kurmak, bir ortaklık kurmak gibi bir niyetle bu kartı seçtiyseniz, doğru fizibilite çalışması yapmak, gelir gider dengesini doğru analiz etmek, doğru durum tespiti süreci yapmak, e, sizler için bu girişiminizde, bu yatırımınızda veya bu ortaklığınızda çok daha başarılı sonuçlar getirecektir. Aynı zamanda gerçekten de, e, sizin korunduğunuzu ve sizin de etrafınızdaki insanları korumanız gerektiğini de mesajını verdi burada kartlar bize. Kendinize güvenmenin de bence altını çiziyor ve yaratıcılık, e, yaratıcılık enerjinizi çalıştırmanın çok kıymetli olacağını söylüyor. Gerçekten de iş konuları için oldukça, kariyer konuları için oldukça güzel çıktı. Aynı zamanda herhangi bir işinizin hallolması adına çalışma zamanını da gösteriyor. Belki hani bu, e, kurulacak ortaklıklarla gelecek yardımlar, e, sebebiyle bu işin hallolacağını da söylüyor olabilir. Yalnız yine de, e, korunduğunuz mesajı burada tekrar size söyleniyor. E, aynı zamanda bir evlilik de söz konusu olabilir. Belki hani bu ortaklık bu şekilde de çalışıyor olabilir. Şuradaki, e, mesajlardan aldığım kadarıyla bu dileklerinizin de korunduğunu, e, sizin için en uygun ve en doğru zamanda gerçekleşeceğini söylüyor bu kartlar. Ve müneccim destesinden gelen kartımız ise <laughs> cennet. Ay, çok hoş. Gerçekten de bu dileğiniz sonucunda ve burada iki tane kart gelmiş. Ben normalde her deste için bir tane melek kartı çekmiştim. Melek cevapları kartı bir tane çekmiştim. İkinci deste için iki tane gelmiş. Gerçekten burada bolluk bereketin sizinle olduğunu, size güzel şans ve kısmet enerjilerinin yağdığını söyleyebilirim. <laughs> İki tane evet çıktı. <laughs> Çok güzel. Ay çok güzel. Gerçekten mükemmel. İnanamıyorum ya. Yani ben daha bunun üstüne hiçbir şey diyemem yani. <laughs> Cennet. İşte şunu tekrar göstereyim. Çok güzel. Ay, çok sevindim. Umarım en, en, en hayırlısı olur sizler için. Yüreğinizden, kalbinizden geçen her neyse, e, çok çok daha güzelleri sizi bulur. E, en güzel şekilde. Şimdi üçüncü tarafı seçenler için kartları yorumluyorum. Bolluk ulağı, düşünce onlusu ve duygu dokuzlusu. Yeni bir iş, bir terfi veya harika bir okula kabul edilmek gibi kariyerinle ilgili harika haberler hayatına girmek üzere. Geliştirici ve tatmin edici yeni bir iş yapmak için kendini hazır hissediyor olabilirsin. Bu konu etrafında bulunmasından keyif duyduğun ancak bazen ele avuca sığmaya, sığmayan bir kişiyle ilgili. Bu genç ruhlu, iyimser ve çok zeki kişi sende olabilirsin.
Düşünce onlusu. Seni zorlayan bir durum sona ulaştı ve artık rahat bir nefes alabilirsin. Arkada bıraktığın zorluk zamanlarından sonra şimdi artık ilerleyebilirsin. Bu noktada her şeyi tümüyle serbest bırakmak çok önemlidir. Hayatındaki bir kişi bağımlılıklarından veya bir kişiyle olan yoğun bağ sorunlarından şimdi nihayet özgürleşebilir. Duygu dokuzlusu, yaşamında dileklerinin kabul edildiği ve rüyalarının gerçekleştirdiği, gerçekleştiği sihirli bir zaman bu. İyi şans seni takip ediyormuş gibi gözükebilir. Aslen bu mutlu anlar sevgi dolu ve harika bir insan olmanın ödülüdürler. Meleklerin yaşamın tadını çıkarmanı ve daha çok eğlenmeni istiyorlar. Bu kartlardan gelen mesajlar gerçekten çok kıymetliydi. Burada öncelikle çok sevgi dolu, iyimser bir insandan gelecek bir yardım gözüküyor olabilir veya kartların da dediği gibi bu kişi siz de olabilirsiniz. Aynı zamanda hayatınızda bir dönemin sona erdiğini, bu tutulma enerjileriyle birlikte hayatınızdan çıkması gereken, bağ koparmanız gereken şeylerle, sizi aşağı çeken durumların gerçekten de sona erdiğini hayatınızda gözlemleyebilirsiniz. Ay tutulması böyle bir etki veriyor zaten. Sizi aşağı çeken, üzen, yoran, e, hayatınızda artık yer kaplamaması gereken ve bitmesi gereken durumların da e, nihayet sona er-, e, erdiğini, ereceğini, sizler için hayırlısı olacak şekilde ereceğini ve nihayet dileklerin kabul edildiği ve rüyaların gerçekleştirdiği, gerçekleştiği sihirli bir zaman diyor. Duygu dokuzlusuyla birlikte geldi kartlar. Ee, bakalım müneccim destesi ne diyecek? <laughs> Gelmek istemiyorum. Bayram dedi müneccim destesi. Gerçekten de hayatı bir bayram e, neşesiyle, bayram coşkusuyla yaşayacağınız çok güzel bir döneme giriyorsunuz burada da anlatıldığı gibi. Hayatınızda gerçekten yeni ve çok güzel bir sayfa açılıyor. Nihayet sıkıntılarınızı geride bıraktığınız, e, sizi üzen o konu her neyse onun e, geride kaldığı, artık o dönemin hani bittiği, kapandığı bir e, süreç bu. Ve hayatı bayram coşkusuyla, neşe, mutluluk, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizle birlikte e, bu güzel dönemde e, umarım çok daha güzel enerjilerle geçireceğiniz bir döneme giriyorsunuz hayatınızda. Ve melek kartlarından gelen cevabımız da akışa bırak veya bırak gitsin gibi e, düşünebilirsiniz bunu. Akışta kalmak hayatınızdan bitmesi gitmesi gerekenlerin, bakın burada yine düşünce onlusuyla, yani kılıç onlusu bu. Hayatınızda bitmesi, sonlanması gereken şeylerin, artık serbest bırakmanız gereken durumların, e, bitmesi gereken süreçlerin sizin için çok daha hayırlı olduğunu hatırlatıyor kartlar. Burada yine akışta kal ve bunların hayatından gitmesine izin ver dedi. E, çok da senkronize çıktı, çok güzel çıktı. Bu hayatınızdaki yeni, başarılı ve bayram coşkusu içinde geçecek olan döneminiz için ben de sizi gönülden sevindim sizler adına. Umarım benim söylediğimden çok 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 daha güzel olur bu dönem sizler için. Benim anlattıklarımdan, burada söylediklerimden çok daha güzel günler yaşarsınız. Çok daha güzel dönemler yaşarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.